Ankaralıların hatıralarında önemli bir yere sahip olan Atakule'deki döner restoran Nakia ismiyle yıllar sonra tekrar başkentlilerle buluştu. Genç girişimci Berker Bülbüloğlu yatırımıyla uzun bir süre sonra Nakia ismiyle hizmete giren mekanın açılışına Ankara Sanayi Odası Başkanı Seyit Ardıç, Ankara Genç İş İnsanları Derneği Başkanı Ertuğrul Onat, Kent Konseyi Başkanı Halil İbrahim Yılmaz, Ankara'da görev yapan yabancı misyon temsilcileriyle iş dünyasının tanınmış simaları Sarp Evliyagil, Önder Bülbüloğlu, Gültekin Güvensoy, Murat Başman, Şadi Türk, Ferruh Zülfikar, Recep Uzelli, Türker Naslı, Yusuf Tanık, Kaan Türker ve cemiyet hayatından simalar katıldı. Restoranın açılışında caz müziğinin önemli isimlerinden Kerem Görsev sahne aldı. Görsev'e davulda Ferit Odman ve kontrbasta Volkan Hürsever eşlik etti. Davetliler ikram edilen yemekler eşliğinde Ankara manzarası ve caz müziğinin keyfini çıkarırken mekanın konukları arasında caz müziğine olan tutkusuyla da bilinen Hava Kuvvetleri eski komutanı emekli Orgeneral Ergin Celasin de yer aldı. Atakule'de bulunan Naya'nın da yatırımcısı olan iş insanı Berker Bülbüloğlu, Bitter'e Nakia ile ilgili duygularını Ankara'nın simgesi olan bir işletmeyi almaktan dolayı çok mutlu olduğunu sözleriyle ifade etti. Önceki yıllarda Ankara'da güzel restoranlar ve kaliteli bir yaşam olduğunu vurgulayan Bülbüloğlu, amaçlarının sahibi olduğu Nakia ve Naya gibi işletmelerle başkentlilere eski günleri tekrar yaşatmak olduğunu söyledi. Fine dining konseptiyle hizmet verecek 150 kişilik kapasiteye sahip Nakia, misafirlerine 125 metre yükseklikte 360 derece görüş imkanıyla başkent manzarası sunuyor. Restoranın mutfak şefi Sercan Arslan tarafından hazırlanan Nakia'nın menüsü dünya mutfağıyla sushi çeşitlerinden oluşurken pazartesi günleri kapalı olan mekan sadece akşam saatlerinde açılıyor. Nakia'da cuma ve cumartesi günleri ise piyano dinletisi bulunuyor.